İş yaşamına uyum. Yeni bir işe başlamak harika bir deneyim. Tabii hepimiz yeni bir çevreye adım atmak ve yeni insanlarla tanışmak konusunda biraz gergin olabiliriz. Ama bu konuda çok heyecan verici olan şey, her şey yeni. Gergin olmak normaldir. İşe ve diğer çalışanlara alışmak birkaç gün veya hafta sürebilir. Herkesin bir zamanlar yeni olduğunu ve ilk haftalarında utangaç ve garip hissettiğini unutmamalısın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlükleri, işe yerleşen gençlerin uyumlarını kolaylaştırmak ve gençleri hakları konusunda bilgilendirmek için İş Hayatına Uyum Seminerleri düzenlemektedir. Bulunduğun ilde müdürlükten bilgi alarak bu seminerlere mutlaka katılmalısın. İlk birkaç gününü daha kolay hale getirmek için bazı ipuçları. Ne yapman gerektiğini ve senden ne beklendiğini anlamak için iş yerini araştırabilirsin. İşin ilk haftasında ne giyeceğini planlamalısın. Unutma, neyi giymenin uygun olduğunu ve neyi giymenin uygun olmadığını anlayana kadar en sade kıyafetlerini giyebilirsin. İş yerinin kıyafet yönetmeliğini okuyabilirsin. Kendini herkese tanıtmaktan ve soru sormaktan çekinme. Çünkü öğrenmenin en hızlı yolu soru sormaktır. İşverenlerin belirli beklentileri olduğunu unutmamalısın. Uygun giyinmek, zamanında işte olmak, iyi bir tutum sergilemek, saygılı olmak ve düzgün çalışmak. İş tanımının gerektirdiği işleri yapmak durumundasın. Bu konuda amirin veya sorumlun ile gereksiz tartışmaya girmemelisin. Amirinden veya sorumlundan izin almadan işe gitmemezlik yapmamalısın. Hasta bile olsan önce iş yerin ile görüşüp rapor almalısın. Özellikle memuriyette izinsiz bir şekilde üst üste işe gelmemenin işten çıkarılmana sebep olabileceğini bilmelisin. İş yerinde bir sorun yaşadığında sözlü veya fiziksel bir tartışmaya girmekten kaçınmalısın. Seni endişelendiren, üzen bir durum olduğunda bunu iş yerinde uygun bir yöneticinle paylaşabilir, destek isteyebilirsin. Yalnız değilsin. Koruma altındayken ve korumadan ayrıldıktan sonra desteğe ihtiyaç duyarsan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüklerine, ayrıca Hayat Sende Derneği danışma hattına başvurabilirsin.